Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda...
Hele dur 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 bir saniye. Alo.
Oğlum ben sana demiyor mu şu çekimdeyken telefonu sessize al.
Efendim?
Oo, kim konuşuyor?
Ne olmuş?
Emir Büyüker'den.
Ya bir şey olmaz ondan ya. Biraz da soğukta oturun. Örtünün battaniye. Kapat. Adamın canını sıkma akşam akşam.
Yandık yandık. Hele bak bak.
Heh, alo.
Bak şimdi kamera, mikrofonu açık unutmuş.
<clears throat> ee, alo.
Şöyle bir çevirip teşhir edelim.
Aşkım. Ya bağırma tamam ya. İşte, idare et, arkadaşın yanındayız ya. Biliyorsun işte. Çekimdeydim. Deme deme öyle deme ya. Tamam, özür diliyorum ya. Çok saygıda bir kusur ettiysem. Tamam hemen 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 ışınlanıyorum hemen.
Telefon çaldım zaten esas duruşa geçiyor.
Tamam. Tamam tamam hem hemen geliyorum hemen. Tamam tamam hemen hemen.
Hayırdır Hacı abi, önemli telefonda herhalde.
Ha yok ya, illa diyor Ankara Ankara diyor şey yaparsan diyor biz diyor yedinci caddedeyiz diyor da şey beklerim diyor.
Ha, ha tamam anladım. Evet, Emir Büyükyer'den dedik, videoyu yarım bıraktık ve Tümer Ferhatoğlu'nun evine arızaya geldik. Bakalım elektrik arızası neymiş? Kendisi de kameranın arkasında zaten. Bu dairenin elektrik tadilatını ben yapmıştım ama sigorta kutusunu yenileme fırsatımız olmamıştı. Yeni taşındı zaten. İlk fırsatta sigorta kutusunu da yenileyeceğiz. Umarım sizlerle paylaşırız. Evet, kaçak akım koruma rölesi atıyor dedi komutan. <laughs> Yenge hanım. Evet, açıyoruz. Kaçak akım koruma rölesini atıyor. Hemen yapmamız gereken ilk şey sigortaları indirmek. Sigortaları indirelim. Eğer şansımız varsa, daha önceki kaçak videolarımızda anlattığımız gibi, eğer kaçak faz üzerindeyse röleyi kaldırdığımız zaman e, çalışacaktır. Hemen açıyoruz. Evet. Kaçak akım koruma rölesini açtık ve çalıştı. Tabii kaçağın durumuna göre bu değişiyor. Eğer kaçak çok fazlaysa, nötr üzerine de kaçak veriyorsa e, o zaman sigortaları kapattığınız zaman fayda etmeyecektir. Ekran üzerine linkleri arka arkaya bırakıyoruz. Diğer videolarımızda izlemenizde fayda var. Şimdi kaçak akım koruma rölesi çalışıyor mu? Hemen bir test düğmesine basalım. Evet, çalışıyor. Şimdi sigortaları tek tek açıyoruz. Evet, açtık. Şu an evet açtık. Buranın ışığı da geldi. Koridorun ışığı. Şimdi alttaki sigortaları şöyle tek tek açıyoruz. Tabi biraz beklemek lazım aslında açarken ama. Evet, şurada bir tane farklı bir sigorta var. Sonradan takılmış. Bu şofben sigortası. Evet. Arıza şofben sigortasındaymış ama hemen emin olmuyoruz. Kaçak akımı tekrar açıyoruz. Şofben sigortası inik. Diğer iki sigortayı da açıyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda şofben sigortasında kaçak var. Aslında buraya e, şofben için bağımsız hat çekmiştik tadilat sırasında. Öyle de bir avantajımız var şimdi.
İyi ki de çekmişiz.
Evet. Aslında bu şofben özel bir şofben. Hassas ayar için bunun üzerine dimmer koymuştuk. Daha doğrusu içine dimmer devresi yapmıştık. Çok yüksek güçlü. Bununla ilgili videomuz da var. Ekran üstüne linkini koyuyoruz. İzlemenizi öneririm kesinlikle. Şimdi şofben kaçak akım koruma rölesini açıyorsa, yani attırıyorsa rezistansında kaçak var demektir. Büyük ihtimalle. Evet, şimdi şofbeni tamir etmemiz gerekiyor ama şu anda stoklarımızda rezistans yok. Bu saatte de, gecenin bu saatinde zaten biliyorsunuz biz videolarımızı genelde gece çekiyoruz. Bu saatinde de rezistans bulma şansımız yok. Evin reisinin isteği üzerine <laughs> e, sigortanın yanına bir tane şofbene özel kaçak akım koruma rölesi takacağız. Burada bir trifaze kaçak akım koruma rölesi var. E, şofbenin sigortası da burada. Hemen bunun yanına bir tane monofaze kaçak akım koruma rölesi bağlayacağız. Bu kaçak akım koruma rölesi sadece şofbeni çalıştıracak.
Panoyu sökebilirsin. Al benimkini böyle.
Bu nedir ya? Nasıl bir vida takmışlar buraya?
Onu ben taktım.
Tövbe estağfurullah. Bu nedir ya?
Müteahhitin elektrikçisi bir vidayla tutturmuş. Onları...
Aha. Bu ne ya? Sizin sigorta yavrulamış.
Ana ver ver yavrumuzu ver.
Bu ne ya? Hayret.
Bu nedir ya?
Şimdi buna özel bir kaçak akım koruma rölesi bağlamamız için linyesinin özel olması gerekiyordu. Zaten dedik bunu ayrı bir linye çekmiştik. Bir de bunun nötrünü bulmamız lazım. Nötr klemensi burada. Bakın güzel yapmışlar. U klemens kullanmışlar. Yani güzel derken sağlamlık açısından diyorum. Biliyorsunuz U klemensler çok sağlamdır. Şimdi bunun, bu sigortanın, daha doğrusu bu linyenin nötrünü bulmak için fazını takip etmemiz gerekiyor. Bakın sigortanın üstünde şöyle kırmızı bir kablo var. Evet, şöyle kırmızı bir kablo var. Hemen bunu oynatıyoruz şöyle. Kabloyu bir takip edelim bakalım. Evet, kırmızı kablo şöyle geliyor şuraya. Hatta şurada bir bant sarmışlar. İyice emin olmak için sağlamca çekiyorum. Evet, şurada diğer sigorta kapandı. Şu görmüş olduğumuz e, şu linye burada on dörtlük borunun içine giriyor. Evet. Bu linye sadece şofbene ait. Dolayısıyla da yanındaki mavi kablo da nötr. O da sadece şofbene ait bir nötr. Hemen o nötrü takip edeceğiz. Klemens'ten çıkaracağız. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Enerji varken üç fazlı tesisatlarda nötr direkt sökülmez. Nötrü sökmek için e, enerjiyi tamamen kesmemiz gerekiyor. Ondan sonra söktükten sonra diğer nötrleri bağladıktan sonra açabiliriz. Şurada kabloları bantlamışlar.
Hani buradan geçtiğini gördüm ama yine de açayım, şöyle bir ayıralım. Evet, fazları. İyice emin olmamız gerekiyor yaptığımız işten. Kesinlikle kablolar karışırsa sonuca ulaşamayız. Evet, gördük. Şimdi nötrü takip ediyorum ve klemensten ayırıyorum. Şimdi şofbene özel bir kaçak akım koruma rölesi bağlayacağız. Bu arada kaçak akım koruma rölesi otuz miliamper A tipi bir kaçak akım koruma rölesi. Tabi amperi biraz yüksek. A'nın eli tutulmaz. Yani normalde kırk amper yeter de altmış üç amper zararı yok. Yani önemli olan burada miliamperine dikkat etmek. Bir de sigortanın tipine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz bunu bağımsız bağlayacağımız için e, fazı ve nötrü bağımsız derken şu, yani bu attığı zaman diğer kaçak akım koruma rölesi atmasın, enerjiyi kesmesin. Sadece bu atsın. E, onun için kaçak akım koruma rölesinin çıkışından değil de mevcut kaçak akım koruma rölesinin girişinden almamız gerekiyor. Buradan bir faz bir nötr almamız gerekiyor. Nötrümüz zaten burada. E, şofbene giden nötrümüz. Şofbene giden fazımız da burada. Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi bu sigortayı e, bu sigortayı diğerlerinden ayırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sigortalar arası geçiş var. Onun için e, şu sigortanın yerini değiştireceğiz. Şöyle. Şimdi hemen enerjiyi keselim. Kestik. Yani artık bu sigorta e, diğer sigortalarla aynı yerden faz almayacak. Direkt kaçak akım koruma rölesinin üstünden faz alacak. Onun için şu köprülerden ayırmamız gerekiyor. E, bunu çıkardığımız zaman şu diğer sigortanın köprüsü geçişi, barası da bara da diyebilirsiniz. E, bu köprü boşa çıkacağı için bu sigortayı diğerinin yerine alacağız. Yani iki sigortayı yer değiştireceğiz. Şöyle bakın, önce bir şu fazı sökelim. Umarım net görünüyordur sayın kameraman.
Tabii tabii. Her türlü.
Çünkü ışığı kapattık. Şimdi bizim bu köprüyü boşa çıkarmamız gerekiyor. Hemen buradaki sigortayı söküyorum. Evet, sigortayı söktük. Diğer sigortayı da söküyorum. Hiç klemensini sökmeden bakın. Buraya aldım. Ya bu tür şeylerde biraz pratik düşünmek gerekiyor. Yani buraya herhangi bir klemens, mlemens ek bir şey yapmaya gerek yok. Mevcut baralardan çalışacak sigortalarımız yine çalışmaya devam edecek buradan.
Evet, şu anda mevcut sigortalar beslenmeye devam ediyor. Kaçak akım rölesinden geçişlerden. Elimizde bir tane bağımsız linyemiz var. Bunları da yeni kaçak akımı koruma rölemizden ve e, diğer bağımsız sigortamızdan alacağız. Şöyle bir plan değişikliği yaptım. E, hemen buradan enerji alacağımız için kaçak akım koruma rölesini hemen bunun yanına koyuyorum. Zaten iki kaçak akım koruma rölesi yan yana olursa daha iyi olur. Hatta şöyle biraz kaydırabiliriz de, sıkıntı yok. Şimdi bu arada size buradaki bir işçilik hatasından bahsetmek istiyorum. Bu işçilik hatası şu. Şöyle bu sigorta kutusunun kesildiğini görüyorsunuz. Bakın. Şöyle kesmişler. Normalde bunu kesmeye gerek yok. Sigorta sayısı kadar şuradaki plastikleri çıkarmamız ya da kırmamız gerekiyor. Ee, burada kesmişler. Bunun sebebi de şu. Sigorta kutusunu aslında monte ederken, ya işçilik hatası da demeyelim de bir organize olamamışlar. Müteahhitle, sıvacıyla elektrikçi. Ee, normalde elektrikçi yapılması gerekeni yapmış. Sigorta, e, sigorta kutusuna sıva payı koymuş. Daha sonra buraya normal kara sıva yapmamışlar. Direkt sadece alçı sıva yapmışlar. Sigorta kutusu da dışarıda kalmış. E, kenarlarında boşluk kalıyor. Elektrikçi de ne yapmış? E, burayı kesmiş. İspiralle falan kesmiş. İzleri görünüyor. Sigorta kutusunu ispiralle kesmiş. Ee, onun için de sigortalar biraz daha çıkıntılı olmuş. E, sigortalar çıkıntılı olunca da bu kapak tekrar yerine oturmuyor. Kapağı böyle kesmek zorunda kalmışlar. İşte elektrikçi arkadaşlar, özellikle mesleğe yeni başlayan arkadaşlar, e, sigorta kutusunda ya da anahtar priz kasalarında sıva payı koyacağınız zaman işi yaptıran müteahhite sormanız gerekiyor. Kaç kat sıva olacağını, sadece alçı sıva mı ya da işte duvar eğri ise duvara mastar koyup bakmanız gerekiyor. Şimdi hemen sigortayı da yan tarafına takıyoruz. Sigorta kırk amper bu arada. Ama e, linye kablolar, yani şofbene özel çekilen kablolarda dörtlük kablo. Dörtlük kablo olduğu için aslında çok kısa mesafelerde iki buçukluk kablo da idare eder de sorun olmaz. Yani bir metre iki metre hemen banyonun arkasında sigorta kutusu oluyor. O gibi durumlarda kullanılabilir ama en iyisi e, dörtlük kablo çekmek ya da otuz iki amper sigorta kullanmaktır.
Neyse, yarın tamir etmeye geldiğin zaman değiştirirsin. Madem bu kadar çok söylendi.
Sorun yok. <laughs> Bu arada elektriği kestik. Öyle elektriği kesmeden, enerjiyi kesmeden çalışmak yok.
Çalışırsak ne olur?
Çarpılırız.
Sonra
Kötüye bir şey olmaz. İyi de Allah korur.
sonra millet onu bekliyor.
<laughs>
Haydi.
Sonra yok ben duymadım. Vay ben bilmiyordum demeyin.
Demek.
Şimdi fazı sigortadan almamız gerekiyor. Hemen hatta şöyle yapalım. Sigortanın üst tarafından alabiliriz. Tamam. Bunu kestik. Fazlaydı ama kullanacağız o kabloyu. Sigortanın üst tarafından alıyorum. Sigortalar da aslında e, yön fark etmez. Çalışmasını etkilemez de normalde prensip olarak üstten girip alttan çıkmamız gerekiyor. Şimdi fazı bağladıktan sonra nötrü direkt kaçak akım koruma rölesinin çıkışından alıyoruz. Kablolar yeterince kalın olduğu için ve N Y kablo olduğu için hemen direkt klemenslere girebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Sigortaya faz bağlamamız gerekiyor. Fazı da hemen kaçak akım koruma rölesinden alıp sigortanın girişine vereceğiz. Biraz önce bu kestiğimiz kabloyu kullanıyoruz. Şimdi bağlantıları bitirdik. Ee, bu arada dikkatimi çeken bir şey var. Biraz önce U klemens tamam güzel dedim ama e, U klemens'in girişleri iyi olmamış. Hemen burayı düzelteceğim. Bir de her zaman yaptığım gibi bu klemensleri tekrar kontrol edeceğim. Gevşeklik var mı ısınmadan dolayı ya da işçilik hatası. Hemen
Bu konuyla ilgili bir atasözü var mı usta?
olmaz mı?
Nedir?
Elektrik gevşekliği ve yavşaklığı kabul etmez.
Kesinlikle yaşayacağım.
Şimdi burada önemli bir şey belirtmek istiyorum. Bazen kablolar klemense sığmadığı için bu vidayı söküyorlar. Bunun kesinlikle sökülmemesi lazım. Bu vida sökülürse sıktığımız zaman bu klemens şöyle açılacaktır. Kabloları sıkmayacaktır ve özellikle nötr yanması bildiğiniz gibi çok tehlikeli. Bilmeyenler de zaten videolarımızı izlesinler lütfen. Demek ki kablolar sığıyormuş. Öyle kabloları bükmeye bilmem ne yapmaya gerek yokmuş. Tabii daha sonra burayı daha düzgün yapacaktık da işte fırsat olmadı. Şimdi de acilen gelmek zorunda kaldık buraya. Bu arada alyanlı U klemensler diğerlerine göre daha güzel sıkılıyor. Daha sağlam. Bakın aynı kabloları iki tane vidayla iki tane klemensle sıkmış olduk. Kesinlikle çıkma gibi bir şey olmayacaktır. Evet. Şimdi tamam, buraya kadar yangın mangın olayını engellemek için e, ya da cihazların arızalanmasının önüne geçmek için bütün kontrollerimizi yaptık. Ama bir de şöyle bir şey var. Bakın. Şimdi biraz önce dokundum buraya. Topraklama şu an görev yapmıyor. Böyle bir şey yok. Hatta üstlerinde boya var. Belki aralarına da girmiştir. Evet, topraklamalar boştaymış sayın reji.
Evet.
Görüyorsunuz, hayatımız pamuk ipliğine bağlı. Bakın kesinlikle dokunmadık biz bunlara daha önce. Evet. Şimdi burada nötr herhangi bir yere değmiyor, temas etmiyor. İçine direkt koyabiliriz ama oksitlenmemesi için, daha uzun ömürlü olması için bantlamamızda fayda var. Yani havayla temasını kesiyoruz. Olay bu. Son kontrollerimizi yapıyoruz. Gevşek kalan çıkan var mı diye özellikle nötre bakıyoruz. Şöyle diğer nötrümüz zaten monofaze de önemli değil de şu trifaze kısmına bakıyoruz. Diğer fazlar falan hepsini şöyle bir oynatıyoruz. Böyle bir göz gezdirdik. Baktık. Her şey normal. Tamam, çıkan yok. Gevşek olan yok. Şimdi kaçak akımları açıyoruz önce. Önce kaçak akımları açıyoruz. Çünkü arada kaçak varsa tek tek bunları açtığımız zaman kaçak akım röleleri atacaktır. Evet.
Şofbeni biraz önce boşa çıkardık. Yarın tamir olacak zaten. Evet, şimdi şofbenin kaçak akım koruma rölesini açıyoruz. Yani enerjiyi kesiyoruz. Şofbene hem faz gitmiyor hem nötr gitmiyor. Gönül rahatlığıyla artık tesisat kullanılabilir. Yarın tamir etmek üzere görüşürüz Tümer Usta. Evet.
Gidecek misin hemen?
Gideyim. Bekleyeyim mi?
Gitme biraz istersen siniri geçsin de. <laughs> Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben devam edemeyeceğim sen.
Evet, kazasız belasız bir videomuzun daha sonuna geldik. Tabi reji için aynı şeyi söyleyemem. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonu yanındaki zil ikonuna dokunarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.